Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk kurduğumuz kazma makinesi, Etherium kazma makinesi. İki tane ekran kartımız var. GeForce R T X otuz doksan. Aynı zamanda işlemci olarak i üç Pentium Core iki kullanıyoruz. Anakartımız Gigabyte'ın Z üç yüz doksan. Aynı zamanda fan Netzteil dediğimiz, bu da bizim bin iki yüz wattlık bir Netzteil'ımız. S S D olarak da yüz yirmi gigabayt Emtec'ten gayet güzel çalışıyor sistemimiz. sekiz gigabayt RAM'ımız var.
Ben de göster.
Aynı zamanda burada iki tane e, e, lüfter, e, vantilatör taktık. Bir ön tarafa, bir arka tarafa, ekran kartlarını daha çok iyi soğutabilmesi için. Ekranda da gördüğünüz gibi Windows on e, sistemimiz Professional altmış dört bit. Programlarımız dahilinde her şey gayet güzel çalışıyor. Denedik, e, kazmaya çalıştık, çazdık. E, ufak tefek sıkıntılar var. Onlar da e, dereceyle ilgili. E, ekran kartlarının derecelerini daha alt seviyeye ulaşmamızı sağlayacağız. E, ya gururluyuz, mutluyuz. İnşallah bundan sonra hayırlı, bereketli kazançlar olur. İyi akşamlar. İkinci partta görüşmek üzere. İyi günler.